Herkese merhabalar. Arvesoft eğitimlerine hoş geldiniz. Önceki dersimizde ürün ekleme işlemini göstermiştik. Bu eğitim videosunda ise terazi ürünlerini nasıl ekleyebileceğimizi göstermek istiyorum. Meyve, sebze, kuru yemiş, bakliyat kategorisindeki ürünlerin satışını yapıyorsanız bunları terazi ürünü olarak sisteme eklemeniz gerekir. Tabi terazi ürünlerinin diğer ürünlerden farkı ise barkod numarası. Terazi ürünü eklerken barkod numarasını oluşturmamız gerekir. Terazi ürünü eklemek için ana sayfada bulunan ürün ekle butonuna tıklayabileceğimiz gibi ürünler sayfasına gidip sağ üst tarafta bulunan yeni ekle butonuna tıklayarak da ürün ekleme penceresini açabiliriz. Öncelikle barkod numarası hakkında bilgi vermek istiyorum. Şöyle gösterecek olursak terazi ürünleri gramajlı ürünler ve adetli ürünler olarak ikiye ayrılıyor. Burada her birine ait bir bayrak numarası, ürün numarası ve gramaj veya adet bilgisi ve son olarak da doğrulama kodu mevcut. Öncelikle gramajlı ürünlerin barkod numarası ile başlayalım. Burada görmüş olduğunuz gibi ilk olarak bayrak numarası yazılıyor ve bu bayrak numarası ise ürünün gramajlı mı olduğunu yoksa adetli mi olduğunu belirliyor aslında. Bizim programda gramajlı ürünler için varsayılan bayrak numarası yirmi dokuz. Tabi siz bunu kullanmış olduğunuz teraziye göre değiştirebilirsiniz. Her terazinin bayrak numarası farklı olabiliyor. Eğer yirmi yedi ise bunu yirmi yedi olarak ayarlamanız gerekir. Barkod numarası eklerken de bunu yirmi yedi ile başlayacak şekilde ayarlamanız gerekir. Eğer yirmi dokuz ise barkod numarasını yazarken yirmi dokuz ile başlamanız gerekir ve bizim programda herhangi bir değişiklik yapmadan bunu kullanabilirsiniz. Bayrak numarasından sonra ürün numarası mevcut ve biz bunu kendimiz oluşturuyoruz. Tabi burada farklı sayılar da yazabilirsiniz. Kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Ama en doğrusu bir ile başlayıp ileriye doğru gitmek. bir, iki, üç, dört bu şekilde artırabilirsiniz. Eklemiş olduğunuz her ürün için bir ürün numarası oluşturmanız gerekir. Ürün numarasından sonra gram bilgisi gelmekte ve burada bunu terazi kendisi üretiyor. Ürünün gramına göre bir numara oluşturuyor ve o numarayı da barkod numarasına ekliyor bu şekilde. E, son olarak da yine terazinin oluşturmuş olduğu bir doğrulama kodu mevcut. Bu doğrulama kodu ise diğer on iki rakama bakarak bir doğrulama kodu oluşuyor ve bunu barkod numarası olacak şekilde ayarlıyor. Adetli ürünlerde ise bayrak numarası bulunuyor ve bu bayrak numarası gramajlı ürünlerin bayrak numarasından fa- farklı oluyor. Genellikle yirmi sekiz oluyor bu. Bizim programda da varsayılan adetli ürünlerin bayrak numarası yirmi sekiz olarak geçiyor. Tabii siz bunu değiştirebilirsiniz. Kullanmış olduğunuz teraziye göre bunu özelleştirebilirsiniz. Hemen ardından beş haneli ürün numarası geliyor ve buradan ürün numaranızı kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Tabii burada dikkat etmeniz gereken ürün numarasının tekil olması. Aynı ürün numarasının hem adetli ürünlerde hem gramajlı ürünlerde olmaması gerekiyor. Örneğin gramajlı ürünlerde ürün numarası olarak dört sıfır ve bir numarasını kullanmışsam adetli ürünlerde bunu kullanamam. Bir sonraki sayıyı kullanmam gerekiyor. dört sıfır ve iki.
Aynı zamanda burada dört sıfır iki numarasını kullandığımdan dolayı gramajlı ürünlerde dört sıfır ikiyi kullanamam. dört sıfır üç şeklinde kullanabilirim. Ürün numarasından sonra adet bilgisi mevcut ve burada görmüş olduğunuz gibi bir adet olduğunda burada dört sıfırdan sonra bir gelerek adet bilgisini veriyor. Tabi on bir olduğunda burada buradaki sıfırda bir olacaktı, on bir şeklinde. Buradaki adet bilgisini de yazmanıza gerek kalmayacak. Bunu da terazi ayarlıyor. E, son olarak tekrardan bir dokuz rakamı ve bu da aynı zamanda doğrulama kodu. Peki biz ürün eklerken bütün barkod numarasını yazmamız mı gerekir yoksa belli bir kısmını mı yazmamız gerekir? Bayrak numarasını ve ürün numarasını yazmamız yeterli olacaktır. Diğer kısımları ise terazi kendisi oluşturuyor. Barkod numarasını da açıkladıktan sonra l on Ön Muhasebe programını açıyorum. Tabi burada bir barkod numarası oluşturmamız gerekir. Barkod numarasını yazarken bayrak numarasını ve ürün numarasını yazmamız yeterli olacaktır. Örneğin bir elma eklemek istiyorum ve elma da gramajlı bir ürün olduğundan dolayı ne yapmam gerekiyor? yirmi dokuz ile başlamam gerekiyor. Tabi bunu yazmadan önce bayrak numaralarını nerede değiştirebileceğinizi göstermek istiyorum. l on barkod sistemini çalıştırıyorum. Parolamı girdikten sonra sağ alt tarafta bulunan ayarlar bağlantısına tıklamanız gerekir. Ayarlar bağlantısına tıklıyorum. Ayarlar penceresi açıldı ve buradan terazi ayarları bölümüne giderek bayrak numaralarını bu şekilde görebilirim ve değiştirebilirim. Gramajlı ürünler için kullanmış olduğum bayrak numarasını değiştirmek istiyorsam gelip buradaki değeri silip yeni bir bayrak numarası yazabilirim. Bunu da tabii kullanmış olduğunuz teraziye göre ayarlamanız gerekir. Örneğin yirmi yedi kullanmak istiyorsam buradan yirmi yedi yazıp kaydet dediğimde artık gramajlı ürünler için kullanmış olduğum bayrak numarası yirmi yedi olacaktır ve yeni bir ürün eklediğimde ise bunu yirmi yedi olarak girmem gerekiyor. Tekrardan eski haline getirmek istiyorum ve ayarlar diyorum. Terazi ayarları ve bunu yirmi dokuz yapıyorum. Daha sonra kaydet diyorum. Barkod bölümüne gelerek yirmi dokuz yazıyorum ve ürün numarasını oluşturuyorum. Ürün numarası sıfır, dört tane sıfır ve bir olsun. Toplamda ne oldu? yedi tane rakam oldu ve bizim ihtiyacımız olan kısım da tam olarak burası. Ürün adı bölümüne geliyorum. Örneğin bir elma eklemek istiyorum ve elma yazıyorum. Birimi kilogram olacak şekilde ayarlıyorum. Kategori olarak meyve kategorisini oluşturup meyve kategorisini seçmek istiyorum. Burada K D V oranının olmamasını istiyorum ve alış fiyatının dört lira olmasını, bundan yüzde yirmi beş kar etmek istiyorum. beş liraya satmak istiyorum. Mevcut miktar, yani şu an aktif olarak işletmemde kaç kilogram elma varsa onu yazıyorum. Mevcut miktar elli kilogram olsun. Diğer bilgiler bölümüne geliyorum. Burada stok kodunu oluşturmak istemiyorum. Kritik stok miktarı bu üründen on kilogram kaldığında bundan haberdar olmak istiyorum. E, alış Ö T V, satış Ö T V değerlerini boş bırakıyorum. Satış indirimi boş bırakıyorum. Bu ürünü teraziyle tartıp bir barkod numarası oluşturacağımızdan dolayı terazi ürünü mü özelliğini aktif hale getiriyorum. E, ürün resmi olarak ürün resmi seçebilirim. E, diğer bir alanına da ek bir özellik varsa onu yazabilirsiniz. Daha sonra kaydet diyorum. Ve böylece yeni kaydımız oluşmuş oldu. Gramajlı terazi ürünü eklemiş olduk. Bir de adet olarak satışını yapabileceğimiz bir ürün eklemek istiyorum. Buradan yeni ekle diyorum. Adetli ürünler için Bizim programın varsayılan değeri yirmi sekiz olduğundan dolayı ve bizim terazimiz de bayrak numarasını yirmi sekiz olarak kullandığından dolayı yirmi sekiz yazıyorum. Daha sonra ürün numarasını oluşturuyorum ve bu oluşturacağım ürün numarası daha önce oluşturmuş olduğum gramajlı veya adetli ürünlerin ürün numarası ile aynı olmayacak şekilde ayarlamam gerekiyor. Daha önce dört sıfır ve bir ürün numarasını kullandığımızdan dolayı bu sefer de dört sıfır ve iki ürün numarasını kullanmak istiyorum. Adetli ürün içinde bir barkod numarası oluşturmuş oldum. Ürün adı bölümüne maydanoz yazalım. Birimi adet olacak. Maydanoz için yeni bir kategori oluşturmak istiyorum. Buna da sebze demek istiyorum. Yeni kategori olarak ekle diyorum. K D V uygulamak istemiyorum. Alış fiyatına geçiyorum ve alış fiyatını, e, küsuratlı bir değer olarak girmek istiyorum. Örneğin elli kuruş girmek için sıfır virgül elli yazıyorum. Alış fiyatını elli kuruş olarak belirledikten sonra satış fiyatını bir T L olarak ayarlamak istiyorum. Kar oranı da otomatik olarak belirlenmiş oldu. Mevcut miktar şu an işletmemde yirmi beş adet olduğundan dolayı yirmi beş yazıyorum. Diğer bilgiler bölümüne geliyorum. Kritik miktarını üç olarak belirliyorum. Bu üründen üç adet kaldığında beni bilgilendirmesini istiyorum. Satış indirimi olmayacak. Terazi ürünü olduğunu seçiyorum. Daha sonra resim de seçmek istemiyorum ve kaydet diyorum. Görmüş olduğunuz gibi maydanoz da eklenmiş oldu. Böylece bu eğitim videosunda terazi ürünlerini nasıl ekleyebileceğimizi görmüş olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.